Siz ne çekiyorsunuz? Abi hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın?
Koşa koşa geldi.
Hoş geldin.
Şu arka paralığa bak şunlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Oruçları makbul eyle. Ya Rabbi, senin rızanı umarak şu anda burada toplandık. Amin, amin, amin diyoruz. Ya Rabbi, günahsız çocuklar hürmetine. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Filistin'deki kardeşlerimize, Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, senin rızanı umarak burada toplandık. Sıdır fıtır sadakamızı veriyoruz. Ya Rabbi, vermiş olduğumuz sadakalarımızı sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dualarımıza kabul eden ve icap eden, dualarımıza gelen, şurada bulunan kardeşlerimizin ahirete irtihal eden bütün cümle geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, sakin olun. Oğlum, sakin olun.
Gelecek. Evet, bir daha mı yağmur?
Bir bakın bir ekspres yaşayasın, yaşayasın.
Gel. Böyle dökülme.
Bu gazeteler mi çıkacak bunlar?
Ha? Salı çıkar.
Ha, öyle değil. Bak hiçbir köyde yok bu. Tavşanın hiçbir köyünde yok bu adet.
İsim soy isim nasıl bir adetimiz var onu bahsetsek.
Öncelikle köyümüze hoş geldiniz Tuna Bey. Dereciköy'ün yeni seçilmiş muhtarı ismim Halil İbrahim Gürsu ve muhtarımız İbrahim Demirkıran. E, bu köyümüzün adet yüz yıl önce başlamış olup Ramazan ayının ilk perşembe günü bütün köylüye ortaklaşa pide, gözleme, helva gibi şeylerle başlayıp burada her perşembe ikindi namazından sonra köylüye adak dağıtılır. Günümüze kadar Devam ediyor ve devam etmesini arzuluyoruz. Sizin de bu vesileyle röportaja geldiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Köyümüzün tanıtımına vesile olduğunuz için ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Bütün köy halkım adına.
Vallahi bizim işte çocukluğumuzdan beri köyümüzde bir gelenek halinde e, her perşembe e, çocuklar toplanır, büyüklerimiz filan. Hocamızın eşliğinde önce dua yapılır. Duamızı bitirdikten sonra çocuklarımıza pide, e, çikolata, helva bu tür şeyler dağılır. E, ne bileyim biz bugüne bugünümüze geldik çocukluğumuzdan hala devam ediyor. Bizden daha öncelerde devam ediyormuşmuş bu. Şu anda da devam ediyor yani. Niyazi Korkmaz.
Bir de ortaklaşa mı alınıyordu o pide?
Pideler mi?
Hı hı.
Yani her yani köyden de olur, tavşandan da olur gönderenler. Ortaşlarla değil, bir şey yok yani. Gönlünden kopan e, o on pide yazdırır, diğeri yirmi pide yazdırır.
E, bu vesileyle köyümüzdeki birlik beraberliği sağlamış oluyoruz. Köyümüzün nüfusu bin yetmiş falandır.
Sağlamış oluyoruz.
Evet, birlik beraberliği köyümüz halkı adına çocuklarımıza pide dağıtmak, gözleme dağıtmak, şeker dağıtmak, lokum dağıtmak. Çok güzel bir adetimiz var. İnşallah siz de bu tanıtıma vesile oldunuz. Daha da büyür, daha da güzelleşir inşallah. Bütün köy çocuklarımızın camiye alışmasına da bir öncülük yapmış oluyoruz. Onun için de ayrıca çok güzel bir gelenek. Ayrıca sizi bu vesile olduğu için köyümüz halkından Şerif Koca abime de çok teşekkür ediyorum. Sizlere de ayrıca teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Köyümün tanıtımı için vesile oldunuz. Teşekkür ederim.